Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltıyla açılışımızı yapıyoruz. Burada da minik hayranım var. Ne, bu benim dediğimi ta- taklit ediyordu. Tekrar mı ediyordu?
Tekrar ediyorum.
Deniz Alp. Evet. Deniz Alp tekrar ediyor. Resul Taha da cevap mı veriyordu?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, sabah saatlerimiz dokuz. Daha karga kahvaltı yapmadı ama <laughs> biz yapıyoruz. Çünkü buradan denize gideceğiz. Değil mi Buketciğim?
Evet.
Buketciğim geldi sabah erkenden. Şimdi Aslı da kahvaltıyı hazırladı. <laughs> Evet, biz yatıyorduk daha. Neyse, kahvaltı yapacağız, sonra da denize gidiyoruz. Ne istiyorsa ver hadi al.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Evet kızlar, şöyle ee, burası Sarısu. Kadınlar plajına geldik. Ben buraya hiç gelmedim. İlk kez geliyorum. Kızlar da plajını kullanmamış ama pikniğe gelmişler. İlk, onlar da ilk kez geliyor sanırım. Öyle ormanlık güzel bir yer. Arkadaşlar. Şuradan girelim. Ee, şeye gidecektik. Lara tarafına gidecektik. Bugün geç kaldık. Sabah erken kalktık. Kahvaltı ederken yaptık ama muhabbet güzeldi. Bir de çocuklarla hazırlanmak biraz sıkıntı. Ondan sonra saat on iki anca gelebildik buraya. O yüzden dedik ki yarın erken çıkarız. Yarın oraya gideriz. Bugün Buket dedi ki geç kalmamalıyız. Çünkü akşam Buket'e yemeğe gidiyormuşuz. Yeme bak diyor, aç kalırsınız geç kalırsak. Yarın da diğer arkadaşa gidiyoruz, Figoş'a. O yüzden yarın boş olduğumuz için, yarın bütün gün bizim olduğu için yarın o tarafa gidiyoruz. Bugün bu taraftayız. Ama hiçbir şey yapmasak bile gerçekten yani şu ortamda bulunmak bile o kadar güzel ki. Arkadaş ortamında. Değil mi? Ne oldu? Ha, şey, çantalara bakıyorlar ne var ne yok diye.
Niye bakmadılar?
Bilmem. Evet arkadaşlar, eve geldik. Saatlerimiz beş. Yaklaşık bir saat oluyor. Geldik, duşlarımızı aldık. Ondan sonra böyle dinleniyoruz. Aslı şimdi Nescafe yapıyor. Ben de balkona çıktım. Şimdi arkadaşım klimayı açıyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Klimayı açıyor burada. Her yer kapalı. Bütün ev serinliyor. Diyorum ki ne kadar elektrik faturan geldi? üç bin lira geldi de işte bu devlet işte yüzde yarısını diyor ya. Yüzde yarısını yalnız. Yüzde ellisini diyor ya arkadaşlar, yarısını. Ee, bin beş yüz lira bana on beş günlük kullanımda altı yüz lira geldi elektrik faturası. Su faturası da altı yüz lira geldi. Su zaten çok pahalıymış. Yani Türkiye'de en pahalı suyu İzmir birinci, ikinci Tekirdağ'ymış arkadaşlar. Suyumuz da o yüzden çok geliyor. Elektriğimiz de. Bu şapşik de, bu yakışıklı çocuk da Maya'nın kokusunu aldı herhalde bizden. Dün yanımızdan ayrılmadı. Hiç ayrılmadı. Hiç. Değil mi oğluşum? Değil mi oğluşum? Uuu, tosun, tosun. Tosun. Aslı'nın kaktüslerine bakın. Güzel güzel. Bir Nescafe içeceğiz sonra e, Buket yemeğe çağırdı. Buket'e yemeğe gideceğiz arkadaşlar. Bana kullandırdı arabayı. <laughs> O daha yeni şey böyle hani ta, kullanıyor ama hani sen kullan dedi. Gideceğimiz yer biraz uzaktı. Uğraşmayalım, yavaş yavaş gitmeyelim, sen kullan dedi. Onu ben kullandım, getirdim. O bizi bıraktı buraya. Sonra eve geçti işte. Şimdi biz geçeceğiz. Aslı'nın tutacaklarına bakın. <laughs> Ya inanamıyorum ya. Şey cezveyi tuttu şimdi. Dedim ki ne kadar tatlıymış bunlar böyle. Buraya da koymuş. Şöyle. Vallahi tam böyle tutmalık. <laughs> Kızlar, Buket cim meze hazırlamış. Bu ezmeyi sen mi yaptın Buket?
Evet.
İnanamıyorum. <laughs>
Değil mi? Ben yaptım. Bu hibeş.
Bu neydi?
Hibeş Antalya'nın meşhur, evet,
Hibeş mi?
Mezesi.
Hibeş mezesi.
Neyle yapılıyor?
Tahinle. Tahin, sarımsak, e, limon suyu, kimyon, biraz sirke, öyle.
Tahin başka? Hmm.
Tuz
Allah Allah, ben de Antalya'da yaşadım beş yıl ama hiç duymadım hibeşi.
var, evet.
Hibeş var.
Tamam, merak ettim.
Balık balık yanı efsane oluyor.
Atom yapmış. Bamyanın anısını bir gün anlatırım size bunun. <laughs> Bunun hatırası var.
Çok anısı var bizde.
O yüzden özellikle dedi ki Esma gel bamya yapacağım dedi. <laughs> Sonra ana yemeklerimiz var. Bu fıstık da burada. Böyle arkadaşlar yemeğe geldik. Arkadaşımın ellerine sağlık.
İyi ki geldin. <laughs> Evet, hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> E, vallahi öyle diyecekler. Günaydın arkadaşlar. Ertesi gün. Ben normalde biliyorsunuz ki Aslı'da kalıyordum. Sonra akşam dedim ki buraya kadar geldim. Buket'te kalayım. Bir de dün tamam. <laughs> Bir de dün aslında evlilik yıl dönümüydü arkadaşlar. Bilmiyordum, inanın. Bilseydim hiç denk getirmezdim. Dedim ki ben bugün Buket'te kalayım en iyisi. Burada hiçbir şeyimiz yok. Çantamız falan yok ama olsun, kaldım. Şimdi Buket'ciğim de böyle güzel bir kahvaltı hazırlamış. Kahvaltımızı yapalım Deniz Alp'le. Değil mi? Deniz, Deniz Alp'in tabağı da burada. O da yiyecek. Sonra ne yapacağız? Gezeceğiz. Evet. Yaşasın. <laughs> Bize afiyet olsun arkadaşlar. Kısır yapıyoruz kızlar. Bugün gündüz boştayız. Akşam çıkacağız. Yani akşam dediğime de bakmayın, böyle akşam üzeri falan. Dedik o yüzden Aslı da şimdi kısır yapıyoruz. Aslı bulgurunu falan ıslatıyor. Ben de soğanları dedim doğrayayım. Hep böyle yemek gösterdim gibi oldu size ya. Değil mi? Hiç sohbet dönmedi bu videoda. Akşam baktım Aslı'nın beş dakika olmuş. O kadar çekmişim çekmişim.
Gerçi
Çünkü hiç sohbet dönmedi ya. Hep bir şey, hep yemek çekmişim. <laughs> Kahvaltı, akşam yemeği.
kendim sohbet edeceğiz diye.
Evet. Valla.
Hmm.
Aslı'ya da kanal açacağız kızlar. Açsın. O zaman size söyleyeceğim, diyeceğim ki Aslı'nın kanalı bu. Destek olun diye. Bana diyecekler ki yemeğe içmeye mi gittin oraya?
Kesiyorsun değil mi Esma buraları?
Keseyim mi? <laughs> Yok. Kesilecek bir şey yok ki. Hep yemek gösterdim ya. Sanki yemeğe içmeye gitmişim gibi. Bir şey çatladı. İnşallah borcam değildir.
Yok yok. Yok yok şey çarptı. Spatulam çarptı.
Aslı, biz seninle nasıl tanıştık anlat bakayım.
Biz İhlas'ta tanıştık.
Aslı benden bir hafta önce başlamıştı değil mi Aslı?
Mart. Aynen bir hafta on gün.
Ben gittim. Hatta ben Kemal o gün rütbe töreni var arkadaşlar. Ee, daha doğrusu şöyle, ben internetten iş ilanını buldum. Sonra işte bir bayanla görüştüm. İsmi Nurtaç'mış. Ee, bana dediler ki işte yarın gelin şu saate üç gibi gelin dediler. Görüşelim yüz yüze. Kemal de ertesi gün işte ertesi gün gideceğim görüşmeye. Şey var. Rütbe töreni var. Rütbe alacak. O zaman üst çavuş olacak arkadaşlar. Ee, Kemal rütbesini taktım. Sonra işte iş görüşmesine bıraktı Kemal beni. Gittim. Nurtaç Hanım'la görüştüm.
Ben telefonumu alıyorum.
Sonra dediler ki bana tamam en kısa zamanda gel başla. Hatta hemen dediler ki yarın gel başla. Ben dedim ki benim çocuğum var küçük, ona bir okul kreş ayarlamam lazım. Onu ayarlayayım ondan sonra başlayayım dedim. Bana birkaç gün müsaade edin. O da tamam dedi. Ceylin o zaman üç yaşındaydı kızlar. Sonra, sonra neyse arkadaşlar işe başladım. Aslı benden bir hafta önce başlamış. Aslı şöyle bir bakıştık.
Dedik bu kim? Manken gibi tıkır tıkır topukları da giymiş gelmiş.
Bana beni işe alan bayan demiş ki bir tane şey aldım, demobank aldım. Manken, manken. Nurtaç da öyle konuşur ya.
Hmm, evet.
Figen abla da demiş ki, Figen abla diyorum da Figoş. Figoş demiş ki bize ne demiş ya fiziğinden falan. <laughs> İyi de alıyor mu o önemli. Neyse iyi de aldım.
Anne ben burada yiyeceğim.
Gözükmüyor evet biliyorum. Şey soğan doğrarken çektim de.
Hı.
Sonra Buket bize iki sene sonra geldi değil mi Buket? Bir sene sonra mı?
Sen bir sene sonra iki bin on üçte.
Ha, bir sene sonra gelmişsin evet.
Hı hı.
Sonra Buket geldi. Buket şey yapıyor. E, Buket'e işi anlatıyorlar. Ben de o sırada telefonla görüşüyorum. Demo arıyorum. Buket bana böyle yandan yandan bakıyor. Buket'e sonra dedim ki Buket'e sonra dedim ki Buket Allah aşkına dedim ne yandan yandan bakıyordun dedim. Kız diyor vallahi diyor sana bakmıyordum diyor. Nasıl konuşuyordun ona bakıyordum diyor. <laughs>
Manken gibi kız görmüşüm tabii
He ondan.
Yani.
izliyorum ben de.
O marul şeyinden de mi yemez?
Kısırımız böyle. Çıktık. Saatlerimiz yediye doğru geliyor yani böyle daha erken. Ee, hava güzelleşti ama böyle bir tık bunaltıyor ama arada esinti geliyor, güzel oluyor. Şimdi ışıklar tarafına geçiyoruz. Orada böyle biraz turlayacağız. Biraz mağaza bakarız. Sonra bir yerlerde otururuz, bir şeyler içeriz. Ee, dört kız olarak çıktık bakalım. Kızlar da burada. Selam verin. <laughs> Buradalar. Şimdi bir uygulama varmış. Oradan bir araç çağırdık. Onu bekliyoruz. Bakalım. Gidelim biraz gezelim. Ben o tarafa iki senedir falan geçmiyorum biliyor musunuz? Yani geçen sene de geçmedim.
Cıvıl cıvıl şimdi orası.
Tabii geçen sene de bak Konyaaltı'na gittim, Lara'da gezdik ama o tarafa hiç geçmedim. Bakalım nasıl. Evet burası şu ışıklardan sonra ışıkların girişi. Burası. Burası ne diye geçiyor? Şu burası. Ha. İsmet Paşa.
Buradaki uygulama da şeydi. Bakü'de de vardı bu şekilde uygulama arkadaşlar. Uygulama üzerinden taksiyi çağırıyorsunuz.
Bayram Bey.
İşte tutar aşağı yukarı orada görünüyor. Çoğunlukla aynı tutar çıkıyor da. İşte bazen erken iniyorsunuz, bazen geç. Ona göre artıp azalabiliyor ama fiyat olarak uygun. Evet. Biraz mağaza gezelim. Evet şöyle. Arkadaşlar burası boylu boyunca Işıklar Caddesi. Burası da önceden daha hareketliydi ya. He? Böyle tramvayımız da var. Tramvayımız da yalnız ben Antalyalıymışım gibi konuşuyorum ya.
Antalya şehrimizi tanıtıyoruz gibi oldu.
<laughs> Elbise aldık. İndirime girmişti. Gösteririm size. Burası Üç Kapılar diye geçiyor kızlar. Yeşil yandı.
Buradan girelim. Nereden? Üç kapılardan diyorum. Girelim. Neyse çıkalım oradan.
Nereye çıkacağız?
Kale içine işte. O tarafa mı gideceğiz ya limana doğru gideceğiz Buket? Bence o tarafa inelim. Solda.
Evet şöyle yani arkadaşlar şunu size göstermem lazım. O kadar güzel ki. Yani kameraya çok yansımıyor ama. Fotoğraf çekindik. Şimdi geziyoruz. Hı? Buket'cim sen tanıt canım. <laughs>
Burası kale içi.
Evet.
Tarihi evler. Eskiden insanlar burada yaşıyorlarmış.
Evet.
<laughs> Şey gibi.
Anlat anlat. Burada Türk göremezsiniz.
Evet, hep yabancı.
Hep turist. Aa, ben burayı çekmiştim ya.
Hmm.
Evet evet. Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım.
Böyle gidelim.
Hmm, Ceylin görmesin. Aşık, aşık.
Ben de beğeniyorum.
Gerçekten.
Boncuk.
Evet. Aslı sen örebilirsin onlardan ama.
Görüyorum ya.
On, onlardan.
Böyle bebekler oldu.
Öyle mi? Dur, sanki bu ismi söylemişti. Ha, ben şurayı çok beğeniyorum. Alp Paşa Otel.
Oo, ne ararsanız var. Girip çıkmamalık. <laughs> Efendim? Kale içine doğru girdik arkadaşlar. Yani manzara o kadar güzel ki. Geldik arkadaşlar. Bu gece de ben Buket'teyim. Yok konuşsun, hiç sorun değil. Deniz Alp konuşsun. Tatlı tatlı konuşuyor değil mi Deniz Alp? O ben konuşunca beni taklit ediyormuş. <laughs> Geldik, bir yarım saat kadar oluyor arkadaşlar. Saatlerimiz on bire geliyor değil mi? Yan-, yanılmıyorsam öyledir yani. on iki saatlerimiz on iki. <laughs> Saatlerimiz on iki olmuş arkadaşlar. Aslında eşi geldi aldı sağ olsun, bizi orada bırakmadı. Biz normalde yine aynı şekilde uygulamadan taksi çağırıp gelecektik ama uğraşmayın demiş. Geldi aldı bizi. Şimdi ben yine Buket'teyim bugün. Dedim ki zaten yarın Aslı'da kalacağız hep beraber. Aslı, Buket, ben. Kız gecesi yapacağız. Pijama bile aldık. Aa, makine attın değil mi? Gösterirdim. Neyse yıkanır. Şey tozu gitsin diye şöyle bir makine attık. Bir de elbise aldım. Elbiseyi atın, atmadım ama. Neyse arkadaşlar hepsini yarın gösteririm. Bir elbise aldım. Çok uyguna indir, yani etiketin yarısıydı. Bir de pijama aldık. Hepimiz aynı model. Yani pijama gecesi yapıyoruz. Öyle geldim. Dedim ki ben arkadaşlarıma bir veda edeyim. Antalya yine her zamanki gibi çok güzel arkadaşlar. Yani ne diyeyim, inşallah nasip kısmet olur da tekrar buraya gelmek ve yaşamak e, bize de nasip olur. Nasip kısmet olur da bize de nasip olur yalnız. Toparlayamıyorum bir türlü. Ne derler? İnşallah bize de burada yaşamak nasip olur arkadaşlar. Yakın zamanda istiyoruz, vermiyorlar biliyorsunuz ama belki emekliliğe yakın son tayin burası mı olur? Bilemiyorum artık arkadaşlar. Neyse hayırlısı olsun diyoruz her zamanki olduğu gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.